Yolda bir tane araba yanıyor. Zannedersen bir tır. Of anam of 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 of. Patlama falan olmasın. Of anam. İtfaiye geldi galiba, değil mi?
Sanki.
Müdahale eden itfaiye. Ama Allah'tan baksana. Alevler şey. احترقت عربية قدام قلت الله.
Ay hala var.
لا الله.
Baksana.
Yani yok.
Hala.
Sağa çekip sağa çektiğine göre bir şey olmamıştır diye tahmin ediyoruz.
İtfaiye, itfaiye geliyor sanki daha.
Daha itfaiye gelmedi.
Kimsede yangın tüpü bir şey yok mu yakında?
Yangın tüpüyle burada ne?
İnşallah oluyor.
Vardı o tabelalarda tünel çıkışında.
Hı?
Yangın gösteriyordu. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
Allah'ım Allah'ım. Oo.
هاي دخانة بيا.
Ya dola dıkhane böyle araba ihtirakत.
يا لطيف.
İçinden dökülüp yerde tutuşuyor Fatoş.
Bak yangın tüpleri çıkarılıyor buradan ama ne fayda?
Küçücük çocuk
Ne fayda, ne fayda, ne fayda, ne fayda, ne fayda.
Neyse Allah'tan arka.